Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün bu kare motifle karşınızdayım. Buna benzer bir motif daha önce çekmiştik. Hemen onu da göstereyim. Şu motifimiz çok benziyor. Yalnız orta kısmı farklı ve bir de burada ikişer, sadece şöyle ikişer sıra aynı kalıp ilerliyordu. Burada öyle değil. Burada epeyce bir geniş bir sıra ilerliyor ve bu da diğer motiflerle birleştiğinde çok farklı bir bütünlük oluşturuyor ve çok güzel bir görüntüsü oluyor. O yüzden bunu da sizinle bugün örmeyi istedim. Hemen tığım 2,5 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar bunun için. Ve makasım var ve şimdi beyaz renk kullanacağım kamerada daha güzel görünmesi için. Evet, başlayalım. Şimdi zincirle başlayacağım. O yüzden önce halkamı oluşturuyorum. Başlangıç halkamı oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5 de çekebilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre ben de 5 çekeyim. Şimdi ilk başlangıç yerimize kaydırma yöntemiyle bir küçük halka oluşturduk. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım sayılacak. Şimdi tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekli trabzan neydi? Tığ üstü alıyoruz. Halkanın içerisine batıyoruz. 3 tane var elimizde. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Tekrar tığ üstü aldık. İkisini bir, ikisini bir çıkardık. Burada üçlü bir tekli, 3 tane tekli trabzan grubu oluşturmuş oldum. Arada 3 zincir çekiyorum. Yine tekli trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Bunları 3'e tamamlıyorum. İpimi de gezdiriyorum tabii ki. Çirkin bir görüntü oluşmasını istemiyorum. Yine arada 3 zincir çekiyorum. Yine 3 tane tekli trabzan oluşturuyorum. Bu tekli trabzanlar tabii ki bizim 3 tane trabzandan oluşan grubum benim kare motifimin köşelerini, yani kare modunu oluşturmuş olacak. 3 zincir çektim. Şimdi bu 3 zincirle geliyorum arkadaşlar. Şurada ilk trabzanım olan 3 zincir oluşturmuştum ya, onun tepesine gelip burada kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 3 zincir çektim. İkinci sıramızı oluşturacağız arkadaşlar. 3 zincir benim ilk trabzanım demek. Bir zincir daha çekiyorum. Çünkü aralarında şurayı yapacağım. Şuradaki kutucukları oluşturacağım. Dolayısıyla aralarda bir kutu, bir zincir çekiyorum kutucuğu oluşturmak için. Şimdi şuradan ikincisine geçiyorum. Önümdekine hemen bir tekli trabzanla yaptım ve burada kutucuğumu oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki köşenin içerisine boşluğa batıyorum.
İkincisi oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. Köşemi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra arkadaşlar hemen önümdeki boşluğa tekrar zincir çekiyorum. Trabzanların tepesinden ilerleyeceğim. Burada sayımız köşeyle birlikte 5 olacak. Şimdi bakın bu 1, 2, 3. Köşenin içerisine bir daha batıyorum. Dördüncü kutucuğum oldu. Bu sefer 3 zincir çekiyorum ve köşenin ana direğini yapmış oluyorum. Şimdi bakın şu köşeden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Ne yaptım? Yine bir zincir çekiyorum. Köşemi oluşturmuştum. Bir zincir çekiyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine kutucuğumu oluşturuyorum. Onun yanındakine geçiyorum. Yine kutucuğumu oluşturuyorum bakın. Bir zincir çekiyorum. Köşenin içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. Bir zincir, 3 zincir çekip asıl temel köşe halkamı oluşturdum. Yine bir zincir çekiyorum. Bu sayıyı artırmamaya dikkat ederseniz arkadaşlar köşeden köşeye 5 tane olacaklar. Ona dikkat ederseniz problem oluşmaz. Hemen geldim, içerisine battım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Pardon, 4 çekmişim. Şimdi 1, 2, 3, 4. İlk kurulum aşamasında sayarak ilerleyelim ki bir hata oluşmasın. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın 1, 2, 3. Bunu yarıdan başlamış gibi olduk ya. Şurası 4. Şimdi yapacağım bağlantıyla ne olmuş olacak? 5. Nereye batıyorum? Hemen şuradaki çektiğim 3. zincirin tepesine. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle göstereyim hemen. Bakın kare modunu şuradan alacak. Şu 3 zincir çektiğimiz yerler köşeler, diğerleri ara boşluk gibi olacak. Şimdi burada 3. sıraya geçiyoruz. 3. sırada ne yapılmış? Bakın sık iğneler yapılmış. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane. Biz normalde köşelerde hep artı 2 ile yapıyoruz ya, hem başlangıçta hem de bitişte köşenin içerisine 2 tane tekli trabzan yapıyoruz artırma amaçlı. Dolayısıyla aralarda da neyimiz var? Şurada bir zincir çektiğimizin üzerine bir tane daha trabzan gelecek. Dolayısıyla altta 3'tü. Buraya gelince bakın sayısı artmış olacak. Şimdi hemen söylediğimiz şeyi yapalım. Boşluğa bir tane trabzan yaptım. Hemen diğer trabzanın tepesine bir tane yaptım. Boşluğa yine bir tane yaptım.
İlerliyorum. Trabzanın tepesine yine bir tane yaptım. Şimdi köşenin içerisine artı 2 yapıyorum arkadaşlar. 2 tane artırdım. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa, yani köşeye batıyorum. Artı 2 yapıyorum. Şimdi buradakinin tepesine batıyorum. Trabzanın 3. oldu. Boşluğa battım, 4 oldu. Trabzanın tepesine battım, 5 oldu. 6, 7, 8, 9, köşeye geldim. Artı 2, 10 ve 11. Şimdi 3 zincir çekiyorum ve gösteriyorum. Bakın. Köşede hemen içerisine 2 yaptım. 2 tane tekli trabzan yaptım. Trabzanların üzerine bir batıyorum. Şuradaki kutucukların içerisinde birer tane batıyorum ve 11 tane çıkarmış oluyorum. Hemen devam ediyorum. Yine köşeye artı 2. Önüme gelen ilk trabzanın üzerine batıyorum. Sonra boşluğa batıyorum. Sonra yine trabzana batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde sıra sonunda görüşelim. Arkadaşlar sıra sonuna bakın. Köşeyi tamamladım. Yine buradaki dolgu kısmını yapıyorum. Yani boşluğu doldurma kısmını. Şuradaki 3 zincirimin tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Şimdi bakın ne yapacağımızı gösterelim hemen. Bakın şuradan artış olacak. Şuradan artarak ilerleyecek. Dolayısıyla biz şimdi bu geldiğimiz kısımda ne yapmamız gerekiyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuk. Şu kısmı oluşturduğumuz zaman temelini oluşturmuş olacağız. Ondan sonraki gayet mantıklı kendi doğal akış içerisinde artacak arkadaşlar. Şimdi 5 tane kutucuk olacak şekilde ne yapıyorum? Artış yapacağım. Şimdi ben şurada neredeyim bakın. Şurada boşluğun tam şuradaki ilk direkteyim. Dolayısıyla burada hemen 3 zincir çekmiştim. Bir zincir daha çekiyorum. Bir tane atlıyorum, yanındakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Birinci trabzana atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Buradaki sondaki trabzanın tepesine batıyorum. 3 tane oldu. 2 de burada olacak. Çünkü ben yarısından ilerliyorum ya. Şimdi burada hemen şunu göstereyim size. Bakın şuraya geldim ya ben. Şimdi burada ne yapıyorum? Her zaman yaptığım gibi köşenin içerisine artı 2 yapıyorum. Hep böyle. Artı 2'mi yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Yine köşemin içine artı 2 yapıyorum.
Şurayı oluşturacağız. Şu görüntüyü oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şu önümdeki ilk trabzana tekli trabzanımı yapıyorum. Köşem netleşiyor. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki ilk trabzan değil ikincisine trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. İlkine değil ikincisine. Yani bir boşluk bir tane atlıyoruz. İkincisine tekli trabzanla geçiş yapıyoruz. Yine ve son tekli trabzanımızın tepesine geçtik. Sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kutucuğumuz oldu. Bu kutucukların sayısı hiç değişmeyecek bitene kadar. Sadece burada artış da olacak arkadaşlar köşede. Hemen köşemi oluşturdum. Artı 2 yaptım. 3 zincir çektim. Yine artı 2 yapıyorum. Ve şimdi bu köşeyi halledeceğiz. Şimdi ilk trabzanıma battım. Bir zincir çektim. Bir tane atladım. İkincisine tekli trabzan. Bir zincir çektim. Bir tane atladım. İkincisine tekli trabzan. Bir zincir çektim. Bu şekilde bir dolu bir boş gibi ilerliyorum. Bir dolu bir boş. Şimdi yine köşeye geldim. Yine köşede ne yapıyorum? Artı 2 mi yapıyorum? Bakın. İnanın hiç zorluğu yok ve gayet güzel ilerliyor. Ben bunu sıra sonuna geleyim, görüşelim. Şimdi burada yarısından ilerlemiştik ya, oraya geldim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki tekli trabzanın üçüncüsünün tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5 oldu. Her taraf 5 oldu bakın. Motifimizi kurduk. Şimdi bir zincir 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çektikten sonra 4 zincir çektikten sonra arkadaşlar önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Burası hep aynı ilerleyecek. Problem yok burada. Şimdi trabzanların tepesine bir tanesinin üstüne bir tane şeklinde artırma yapmadım burada bakın. 3 tane oldu mu? Şimdi ortaya geldim. Ortada ne yapıyoruz? Hep artı 2. Artı 2 mi yapıyorum? Yine 3 zincir çekiyorum. Yine artı 2 mi yapıyorum aynı köşeye. Şimdi 3 tane altta trabzan vardı, tekli trabzan. Ondan üzerine batıyorum. Dolayısıyla sayım 3'tü. Kaça çıktı? 5'e. Bir sonrakinde 7. Bir sonrakinde 9. Böyle artacak arkadaşlar. Bakın şu köşemi oluşturdum. Şimdi buradaki 5'lerin üzerine aynı şekilde altta bir zincir çekmiştim. Yine bir zincir çekiyorum. Burada bir değişiklik yok. Bura aynı. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki trabzana.
Bu şekilde ilerledim. Şimdi buradaki 3 tane tekli trabzan var. Onların tepelerine batıyorum. Ve köşeye geldiğimde artı 2 yapıyorum. Çok keyifli bir model. Artı 2 yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve yine artı 2'mi yapıyorum. Ve buradaki 3 trabzan üzerine batıyorum. Şimdi gösteriyorum size. Bakın. Bunlarda hiç değişiklik olmayacak. Böylece ilerleyecekler arkadaşlar. Şuralarda 3 ile başlamıştık. Şimdi 5 oldu. Bir sonrakinde yine şuradan artı 2 olacağı için burası da 7 olacak. Yani şurada bir değişiklik yok şu ara yerde. Sadece şuradan artıyor ve karemiz büyümüş oluyor. Anlaşılmayan bir nokta olmadığı düşüncesiyle bir zincir çekiyorum. Buradaki kutucuklarımı tamamlayarak ilerliyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan üzerine batıyorum. Tekli trabzanlar halinde ilerliyoruz. Yine aynı şekilde geldim. Şimdi burayı ne yapacağım? 5'e çıkaracağım arkadaşlar. 3'tü. 5 olacak. Artı 2'mi yapıyorum hemen. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Bu şekilde sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi buradaki yine başlangıçtaki 4 zincirimin üçüncüsünün içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Önümdeki tekli trabzanın üzerine bir zincir çekiyorum. Yine önümüzdeki tekli trabzan içerisine yine bu şekilde. Şimdi burası 3'tü 5 oldu ya. Şimdi arkadaşlar bu 7'ye çıkacak. Ne yapıyorum? 5 tanenin üzerine normal birebir batıp ilerliyorum. 5 tane oldu. Şimdi köşelerde artı 2 yapıyorduk. Artı 2'mi yaptım. 7 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüşü yapacağım. Köşenin diğer tarafına. Yine buraya da artı 2 ile başlıyorum. Ve zaten 5 tane vardı. Onların üzerine de birer tane tekli trabzan yaparak ilerliyorum. Ve 7'ye çıkarmış oldum. 3, 5, 7. Tek sayılar olarak ilerliyoruz. Şimdi birer zincir çekerek aralarında bu kutucuklarımı oluşturuyorum. Videoyu çok fazla uzatmama düşüncesiyle arkadaşlar durdurarak ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü zorlayan hiçbir noktası yok. Bakın kutucuklar gayet güzel görünüyor ve artışları da yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Görüşelim.
Sıra sonuna geldim. Hemen burada zincirimizin içerisine kaydırmayla geçiyorum. Yine 4 zincir çekiyorum ve önümdeki trabzana batıyorum. Şimdi bir sonraki sıramızdayız. Muhtemelen de son sıramızdayız değil mi? Bakalım hemen. 3, 5, 7, 9. Evet. Sondan bir önceki sıradayız arkadaşlar. Yine artırma yapacağız. 7 idi. Şimdi 9'a çıkacak buradaki trabzan sayımız. Köşede artı 2 artırmayla birlikte. Şöyle hemen artı 2'mi yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum ve köşedeyim yine. Yine köşenin içerisine artı 2 yapıyorum ve her bir trabzanın üzerine batarak ilerliyorum. Örmeye yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği, hiç zorlanacaklarını düşünmediğim bir model. Bir zincir çekiyoruz aralarda, aynı, değişen bir şey yok. Birer zincir. Yine 7 olan trabzanımızı 9'a çıkararak burayı tamamlıyoruz. 9 tane tekli trabzanımız olacak. Köşede artı 2'mizi yapıyoruz. 3 zincirimizi yine çekiyoruz. Ve bu sırayı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın. Gayet muntazam ilerliyor. Bu sırayı da tamamlayalım. Son sırada görüşelim. Evet arkadaşlar. Son zincir sıramıza geldik. Hemen bir zincir çekip kaydırma yöntemiyle diğer sıranın içerisine girdim. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Son sıradayız. Ne yapacağız? Hemen şöyle önce elimizde şöyle bir şekil verelim motifimize. Bakın. Beyaz ipim benim çok dolgun güzel bir ip. Örgü şeyi falan çok güzel. O yüzden böyle çok güzel duruyor kare motifler. Sarı bir tık daha inceydi böyle. Çok diri durmamıştı. O yüzden beyazla. Şimdi arkadaşlar burada her birinin üzerine tekli trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Son kısım burası. Son sıramız.
Bunu büyütmek isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Yani aynı şekilde bu büyüyebiliyor. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yani motif bu büyüklük ideal düşüncesiyle ben bitiriyorum. Ama siz bunu aynı şekilde, zaten burada değişen bir şey yok. Şurada sadece artıyor. Şimdi 9'a gelmişti. 11, 13, 10 öyle şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama bu ideal bir model. Şimdi 3 zincir çektim. Bu ilk trabzanım. Hemen tığ üstü alıyorum. Bu boşluğa bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzan üzerine bir tane yapıyorum. Boşluğa bir tane daha. Yani tek zincir çektiğim kısma bir trabzan yapıyorum. Diğer trabzanın üzerine batarak ilerliyorum. Şöyle normal bütün boşlukları dolduracağız arkadaşlar. Diğer yerde zaten trabzanlarım var. Trabzanlarımın üzerine batarak ilerliyorum. Orada bir farklılık yok. Sadece 5 tane kutucuğumuz var ya değişmeyen. Arada tek zincir çektiğimiz. Onların o tek zincir çektiğimiz yerlere birer trabzan eklemiş oluyoruz. Hepsi o. Şimdi boşluğa geldim köşeye. Artı 2'mi yaptım yine. 3 zincirimi çektim. Yine artı 2'mi yapıyorum. Yine her bir trabzanın üzerine batarak kutulara kadar ilerliyorum. Kutulara kadar geliyorum. Ve kutucuğuma geldim. Şimdi hemen kutuların içerisine tekli trabzan yaparak yine ilerliyorum. Trabzanlara zaten devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar her bir tarafını tekli trabzanlarla tamamlamış olacağız. Bakın şu şekilde. Bitirelim ve görüşelim. Evet, bitiriyoruz motifimizi. Son trabzanımı da yaptım. Buradaki 3 zincirin tepesine kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen ipimizi gizliyoruz. Kestiğimiz ipi şöyle aralardan geçirelim. Başlangıçtakini de kestik mi? Tamamdır. Şimdi motifimizi şöyle elimizle düzeltelim. Of, harika oldu.
Çok güzel oldu. Değil mi? Sarı ne kadar küçük kaldı içerisinde. İpin kalınlığı ne kadar önemli. Sanki bir sıra eksik yapılmış gibi sarıda duruyor. Oysa her şeyleri aynı. İpin dolgunluğu, kalınlığı. Bakın. İkisi de bitmiş oldu. Çok güzel oldu bence ve çok zevkli örülüyor gerçekten. Mutlaka deneyin derim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğenide bulunmayı lütfen unutmayın. Dostlarınızla paylaşırsanız kanalımı büyütmeme yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.